Nesrin, Nesrin bana doğum günü sürprizi yapmış, şarkıya bakın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün Gamze Erçel'in doğum günü ve doğum günü partisinden muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Gamze Erçel'in doğum günü kutlaması muhteşem bir şekilde geçecektir. Ve sizlerin de gördüğünüz gibi Gamze Erçel çok yakın arkadaşlarıyla birlikte muhteşem bir partiyle kutlama yapmış oldu. Gamze Erçel üç gün üç gece kendisi